Soru tahtada görüyorsunuz. Şimdi burada yapacağınız her şeye hoca puan verecek. Şimdi öncelikle şu bu grafiğin e, ikinci derece parabol olduğunu biliyoruz. E, kollar aşağı ve kollar yukarı durumu var. Bakıyoruz, en büyük terim x karenin katsayısı bir. Yani sıfırdan büyük. O zaman kollar yukarıya. Hani eller yukarı derler ya, işte eller yukarıya. Şöyle bir grafik olacak. Tamam. Birinci tespitin bu. Sadece bunu böyle bir şekil çizsen hoca sana bir miktar puan verecek oradan. Bu bir. Eğer böyle bir grafik ortada ise bu grafiğin, değil mi, türevinin sıfır olduğu yer, yani eğimin sıfır olduğu yerler var. Ekstremum nokta. Bu grafiğe göre en küçük değer. Minimum değer. Öbür türlü olsaydı, kollar yukarı olsaydı bu sefer maksimum değer. İkinci ifadede sen burada ekstremum noktada minimum değeri var. Üçüncü ifade, bu grafiğin kolları nereden geçtiğinde sıfırlıyor. Bakın reel kök olabilir de olmayabilir de. Ezber yapmıyoruz. Şimdi ben hani hep milli eğitimde şu tepe noktasının koordinatları R ve K diyorlar. İşte R için ne diyorlar? Eksi B bölü iki A vesaire. Ben unutuyorum, karıştırıyorum vesaire. K için de onu yerine koyuyorsun. İşte dört A B C'li bilmem formülü var. Şimdi beyler bırakın onu. Bizim bildiğimiz bir tane kuş var. O da kargadır. Bu, bunu da şaşırtmayalım. Önce bu ifade ne olursa olsun birinci türevi sıfır yapan değer df bölü dx bu noktanın minimum değeridir. O zaman bunun türevini alalım. Samet yine al bana bunun türevini. Nasıl alacağız? X karenin türevi neydi?
iki x
iki x. Bunun türevi?
eksi dört.
Bunun türevi?
Sıfır.
Tamam. Bunu ne eşitleyecekmişim?
Sıfır.
Evet. O zaman sen görüyorsun ki hocam e, x'in x'in iki değerinde x'in iki değerinde x yerine iki koyduğumuzda bu fonksiyon en küçük değeri alıyormuş. O zaman x yerine iki koyduğumda x yerine iki koydum, bu f iki değeri olur değil mi? Bu benim R. Şimdi buradan çıkacak olan ifade al sana K. Formüle gerek yok. X yerine iki koyarsak ne oluyor beyler bu? Burası f ikiyi yapalım. Hadi f ikiyi yazalım şuraya. F iki nedir burası? dört değil mi? ikinin karesi dört. ikinin karesi. Eksi dört çarpı iki. Eksi on iki. sekiz, yirmi, eksi on altı.
Bir kere grafik çizilecekse önce bu ekstremum noktayı yapalım. Bunu yapacağız. Ee, neredeyiz biz? X'imiz iki değeri alacak. bir, iki aldığı anda Y'miz de eksi on altıyı gösterecek. Evet. Şöyle bir şey. Tamam mıyız? Burada şimdi puanı aldık ama kollar nerede sıfırlıyor? Nerede geçecek? Şimdi arkadaşlar şurayı ben bir sileyim. Ben yine de size benim kendi yöntemimle yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi sildim. Burayı siz nasıl yaptınız? Bunu sıfıra eşitlediniz. Doğru mu? Bunu yapar. Bunu sıfıra eşitlediniz. X'in değerleri. İşte gözle ayırabiliyorsun. Çarpanlarda ayırabiliyorsun değil mi burayı? Ama yine de insan şunu yapıyor. Artı eksi hatası yapabiliyor. Bu kadar soru basit olmayabiliyor. Biraz daha kompleks, biraz daha e, köklü de çıkabilir. Şimdi bak ne yapıyorum. Ben önce şu tam, tam bir kare kısımla ilgileniyorum. Muhammed bak buraya. Bunu ben şöyle bir şey istiyorum. X eksi ikinin karesi. Tamam mı? Şimdi yazalım. Birincinin karesi burada. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı burada. Artı ikincinin karesi. Ne bu? dört. Hmm, bu ifadeden dört fazla. Demek ki ben ilk etapta şu yukarıyı şöyle düşüneyim. Ya buraya bir artı dört yazıyorum. Eksi dört yazıyorum. Ne olur?
Hiçbir şey olmaz.
Bir şey değişir mi? O zaman, o zaman buradan sıfırladım. Bak şimdi. Bu ifade ve şu ifade. Burada eksi on iki, eksi dört, eksi on altı. Bak. Eksi on altı karşıya ne geçer? Artı on altı. Doğru mu? X eksi ikinin karesi eşittir on altı. O da dördün karesidir beyler. Bir ihtimal daha var. dördün karesi on altı ama aynı zamanda Muhammed eksi dördün de karesi on altıdır değil mi? Doğru mu? Hem artı dördün hem eksi dördün. Şimdi önce artı dördü konuşalım. Şimdi hocam sen onu bırak. Kareler üstler aynı oldu. O zaman birinci durumu bir yapalım. O zaman birinci durum x eksi iki eşittir dört diyorum. Tamam mıyız Samet? Bunun karesi bunun karesi. Üstler aynı, o zaman altlar da aynı. O zaman senin buradan x bir değeri ne çıktı?
Ne çıktı?
altı çıktı.
Yanlışlar mı yapabilirim bilmiyorum, bakalım. İkinci durum. İkinci duruma bakalım. Hocam ikinci durumda x eksi iki bu sefer eksi dörde eşit, doğru mu? Bu sefer x iki ne çıktı beyler? Artı iki oldu. dört, iki, eksi iki. Köklerden biri neymiş? Eksi iki, x'in eksi iki değerinde. bir, iki. Şurada. Diğer kök x'in altı değerinde. iki, üç, dört, beş, altı. Muhammed'in yaptığının tam tersi, doğru mu?
Hı hı.
Şimdi böyle. Burası artık bunu da şöyle bir grafik. Ben biraz tabii güzel çizemeyeceğim ama. Evet. Şöyle bir grafik. Bizim çizimlerde burası iki böyle olursa, altı da böyle olursa grafikte öyle. Tabii bunun dikkat et, sorunumuz ne? Şu neredeydi o? Eksi, eksi, eksi on iki değil miydi bu? Ne hatır? Eksi on iki hatırlıyorum değil mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Aşağı doğru geliyor değil mi? Şu, şu vaziyet gelmesi lazım.
Eksi on altı değil mi?
Eksi on daha da aşağı gider. Evet. Daha da aşağı gidiyor değil mi? Grafik biraz sırıtıyor ya. <laughs> Böyle uyumsuz çizdiğimiz için. Şimdi ben böyle yapıyorum. Ha ne yapıyorsunlar öğrenci arkadaşlar? Sileyim ben. İkinci bir yol gibi düşünüyor. Dön soruya. Böyle yaparsan hiçbir şey ezberlemene gerek yok. Hiçbir formül kullanmadan yapıyorsun. E, ne yapıyor? İşte hocam diyor bu on iki diyor. E, ne olabilir? E, altı ile iki olabilir. Negatif olduğuna göre birisi negatif. Böyle olabilir veya altıya eksi iki olur. Başka? Hocam diyor dörde üç olur. Evet dörde üç ama biri negatif. O zaman ne olur burası? E, dörde eksi üç olabilir. bire on iki olur değil mi tam kısımlardan? Bakıyor. Hocam diyor şu ikisi eksi dört veriyor. Olur. Değil mi? Bu ikisi eksi bir veriyor. Bu artı bir veriyor. Bununla alakası olmadığını gördük. O zaman fx fonksiyonunu Muhammed'in yaptığı gibi yapalım. X. Şimdi burayı yazarken eksi iki. Şimdi x artı altı. Böyle bir şey yazdım. Bakıyorum çarpımları eksi on iki tamam ama şurada bir sıkıntı var. Neden? Eksi iki x artı altı x. Ha, o zaman işaretler değişmesi gerek. Şöyle ve böyle. Yalnız grafik çizerken bunları sıfırlayacak şekilde çiziyorsun. Sanki öğrenci bunu diyor ki x bir eşittir iki, x iki eşittir e, pardon x bir eksi iki, x iki eşittir altı gibi düşünüyor. Hayır, bunu köklemesi için bunu sıfırla olma ihtimali ya bu sıfırdır Değil mi? Sıfırla bir şeyi çarparsan sıfırlar. Veyahut da bu sıfırdır. Bu sıfırsa x bir eşittir altı olur. Bu sıfırsa x iki eşittir ne olur? Eksi iki olur yani. Burası bize en çok yazılıda e, buradan kaçırırsınız puanı. Dikkat edin. Tamam mıyız arkadaşlar? Ne zaman maksimum minimum nokta varsa yapmanız gereken tek şey türevini al, sıfıra eşitle. Tamam. Teşekkür ederim.